Selam aşklar, bugün sizlerle beraber şimdi arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağız. Bugün Eslem'in evindeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar benim evim. Ee, arkadaşlar ben böyle bayağı artık nasıl desem büyüme çağında olduğum için mi ne böyle bayağı bunalıyorum. Böyle kendimi yalnız bırakmak istiyorum. Bu sebepten dolayı kendime bir bıktım odası yapıyoruz. Yani dolabımın içinde güzel bir yer ayarlıyoruz. Anlatalım. Arkadaşlar böyle ağlamak istediğimde falan şey yatmak için yastık ve bu kedicik yastığım. Sonra benim arkadaşlar bir yaşındaki ayıcık bonbon. Bunu hayatta bırakmam. Bu benim en değerlim. Sonra arkadaşlar şöyle bir bardağın içine kardeşimin Nesquik bardağını çaldım. İçine kuru kayısı, kuru e, kuru dut ve e, fındık koydum arkadaşlar. Böyle bayatlamayacak, yani çürümeyecek şeyler. Böyle bir iki sulukta da su. Şöyle arkadaşlar okuduğum kitabım her gün değiştiririm yani. Not defterim, fosforlu kalem, keçeli kalem, uçlu kalem tükenmez. Arkadaşlar böyle kitabım bitince, suyum bitince, yiyeceklerim bitince e, geri yani tazeleyeceğim. Bunu da arkadaşlar altı sermek için. Hadi dolaba. Arkadaşlar serdik. Böyle şu anda durum, böyle kıyafetleri kenarlara ittik. Devam.
Evet aşklar, böyle bir tokamız var. Böyle bir krem. Böyle bir tarak. Böyle bir ıslak mendil. Aynen. Bir de kremimiz. Ee, şimdi Eslem bir tane kutu almaya gitti. Yani sepet gibi bir şey. İçine koymamız için. Hadi bakalım o zaman geçelim. Evet.
Arkadaşlar böyle bir sepetin içine koydum. Hadi şimdi eşyaları yerleştiriyoruz.
Aşklar, buraya yastık koyduk. Şimdi devam. Şimdi arkadaşlar
Şuraya da arkadaşlar kedimizi koyuyoruz.
hadi bakalım geçelim. Ayıcımız böyle. Evet canlar, şimdi böyle yaptık bunları da böyle. Şimdi başka şeyler. Evet aşklar, bunu
Arkadaşlar fazla yer kaplamasın diye bunları da üstüne şöyle koyalım ama kim takar? Sonuç on üzerinden on.
on üzerinden on.
Arkadaşlar biz böyle çok, ben böyle çok beğendim arkadaşlar. Sığacak mısın, sığmayacak mısın demeyin. Ben böyle sığarım. Ben genelde dizlerimi katlayıp otururum. Böyle e, yani çoğu zaman yaptığım ürünlerim falan da burada arkadaşlar. Özellikle ayıcığım da buradaysa daha hiçbir şey olmaz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bay bay.